Tamam. O zaman artık sona yaklaşıyoruz. Kapanış konuşmasını yapmak üzere hükümetin kaptanını davet ediyorum. Buyurun.
Arkadaşlarım tekrar hoş geldiniz. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hükümet, e, muhalefet takımımız, e, ben ilk konuşmamı yaparken e, sosyal, ekonomik ve kültürel yapılanmalardan söz ettim. Siz de hep e, bir bunun bir hırsızlık olduğunu ve emeğe saygı olmasını sadece bunu savundunuz siz. Şimdi hırsızlık dediniz. Cevap veriyorum. Bu konuya girdiğiniz için söylüyorum sadece. Ee, şu konumda görmüş olduğumuz saat. Bunu kaptanımıza şöyle veriyorum. Buyurun lütfen. Ee, bu saat e, orijinal bir saattir. Güle güle kullanın. Çok güzel bir saat değil mi? Gerçekten çok güzel bir saat. Bu saat, fiyatını da söylüyorum, dokuz bin T L'lik bir saat. Değil mi? Değil işte. Bu saat orijinal bir saat değildir. Ben orijinal bir saat kullanmıyorum. Orijinal bir saat kullanmayı çok isterdim. Bu benim içimdedir. Alamadım. Alamadım. Saat takmayayım mı? Takmamalı mıyım saat? Emeğe saygı dediniz. Bu konuya giriyoruz. Yani ben kitap örneği vermiştim. Şu anda da saat örneği verdim. Yine dediğim gibi elli, yüz, iki yüz tane örnek verebilirim sizlere.
Korsan
Korsan hakkımız tabii ki alırız. Korsan nefes almaktır.
nefes almak.
Korsan haktır. Halk da bunu istiyor. Halk da kullanmak istiyor. Halk da saat satmak istiyor. Halk da, halk da kitap okumak istiyor. Halk müzik dinlemek istiyor. Ben de istiyorum. Her şey bireyden başlar. Tekrar söylüyorum. Ekonomilerin, sosyal, toplumsal yapıların her şeyin temeli bireydir. Ee, emeğe saygı dediniz. Biz, bu arada ben evet hırsızım, lütfen beni tutuklayıp götürsünler. Ben bir hırsızım, evet.
Şu an hırsız benim, ben de tabii.
Ya doğrudur. Şimdi e, emeğe saygı dediniz, çok kısa söylüyorum. beş T L'lik e, bir kitap elli beş T L'ye satılıyorsa bu ülkede. Örnek veriyorum, kitap örneği verdiğim için. E, emeğe saygı kısmında zaten emeğini iyi bir şekilde, hizmetini iyi bir şekilde, sanatını iyi bir şekilde yapan kişiler her zaman için zaten bir yerlere gelirler ve e, zaten bu bir sanatçıysa eğer sadece albüm satışı geliri olarak düşünmeyelim. Turnelerle zaten bir şekilde kendisini ispatlamıştır. Bunları zaten bilerek yola çıkar. Teşekkür ediyorum.
Değil.
Oh. Evet, jürimiz hazır. Turnuvamızın son konuşmasına geldi sıra. Dolayısıyla muhalefetimizin kaptanına kocaman bir alkışla başlıyoruz.
Muhalefeti vereceğim öncelikle, korkmayın. Şimdi bir cümle var. Hmm, hangi arkadaşımızdan gelmedi ama Allah. İsviçre dedi. İsviçre'de dedi. İsviçre. Ve dedi korsan dindir. Ya arkadaşlar. Bakın internetten araştırdığını söylüyorsunuz. İnternet dünyada en fazla yalan söylenilen, en fazla farklı bilgiler verilen yerdir. Sonunda alacağım ben sözü. Söylemiştim daha önceden, tekrar ettim. İsviçre'de söylenen, İsviçre kimsenin banka hesap numarasını vermez ya. Korsana din olarak şey yapacak. Bakın Hindistan'da da bir din var. Hala dünyanın öküzü boynuzları etrafında döndürüyor. Dinle ilgili kısım bu. Bakın ekonomiyle ilgili kısma gelelim. İlk cep telefonları aldığında o Turkcell vesaire hatlara biz kaç milyon verdik? Telefondan daha fazla. Sürekli ve sürekli, sürekli ve sürekli teknolojik yatırımları aldıktan sonra teknoloji aşağı indi. Siz halka daha iyi imkanlar sağlayın. Halka daha iyi ekonomi, halkın hakkı olduğu şey var. Üretim faaliyetlerinde, üretim çaplarında halkı işin içine katın. Halka böyle Ali Cengiz oyunlarıyla vesairelerle vermeyin. Kaldı ki Ar-Ge maliyetleri bütün üretim süreçlerinin sanayide olsun vesaire olsun yüzde yetmişidir. Siz böyle yaparsanız arkadaşlar sanayi devrimi de olmazdı, teknoloji de olmazdı. Siz statükoyu savunuyorsunuz. Statükoyu savunamazsınız. Siz teknolojiyi baltalıyorsunuz. Siz sanatı baltalıyorsunuz. Son olarak sürem ne kadar kaldığını bilmiyorum ama son otuz saniyem kaldı. Şimdi son otuz saniyelik arkadaşlar son yirmi on saniye size vereceğim. Ben Casio galiba üstünde yazıyor. Onu tekrar aldım. Benim hiçbir bilgim yok. Ben bilgimin olmadığı, emeğimin vermediği de yapmıyorum. Bu size öz omegacılara tekrar ben takayım bunu. Öz Turkcell'in muhalifleri. Fark etmez, siz istediğiniz yere. Ben takayım, siz nereye alırsanız alabilirsiniz. Son olarak söyleyeceğim şeyler. Arkadaşlar halkımıza daha güzel, daha refah şeyler verelim. Ama hırsızlık yaptırarak değil, onurla. Kömür dağıtarak değil arkadaşlar.
Bravo be!
Soru alamadım arkadaşlar, özür dilerim, süreyi yetiştiremedim.
Biz e, görüşlerimizi söyleyebiliyor muyuz acaba program hakkında?
Muhalefet bak çalışma yaptım görmedim. Değerli jürimiz değerlendiriyor. Çok değerli.
Hayır, ben puanlamayı dinlemiyoruz değil mi? Onun hakkında tartışmaya katılabiliyor muyuz yani?
Yani şu an aslında bir free talk. İstiyorsanız konuşun ama e, jürimiz etkilenmesin. İsterseniz sonrasında kahve molasında tartışalım arkadaşlar. Manipülasyon, manipülasyon yapmayalım.
Tiyatro olarak ben e, puanlama için değil, fikir için.
Bana söyleyiversin, o yeni bir arkadaşımız.
Tamam, first timer galiba hatta.
Adı Ben, ben
Evet.
Tamam, first timer.
Söyleyiversin.
Siz etkilenmezsiniz değil mi değerli?
Konuşsunlar canım.
Tamam,
İsterseniz puanlamadan sonra da hani puanlamayı bitirdikten puanlama
Bitti puanlama bitti yani.
Tamam, yine de alalım çünkü ondan sonra diğer ekip başlıyor. Dışarıda bekliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla alalım.
Benim birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle bu İsviçre'deki din gerçek. Haberlere çıktı.
Ya önemli değil.
İsveç bu arada. İsviçre değil bu arada. İsveç. Banka hesaplarıyla alakası yok.
Arkadaşlar bakın. Bilimsel bir tartışma yapmıyoruz. Ben İsveç'te dedim, yaptım oldu.
Bir dakika, tamam.
Bu kadar basit. Seninki de o gerçek bence saat.
Kapıyı kapatalım.
Allah Allah.
Şimdi şunu söyleyeyim zaten.
Yani yemeyelim birbirimize din kardeşim.
Ee, Ali'ciğim, Ali
Hayır.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaten münazara biliyorsun on beş yirmi dakikalık bir hazırlık süresi verdiğimiz için e, akademik bir çalışma yapmıyorlar.
Tabii canım ya.
Dolayısıyla mesela ben e, Larousse, Larousse Ansiklopedisinde yazan bilgiye göre de diyebilirim.
Gelmek istediğim nokta o değil.
Yani dolayısıyla bunun gerçekliğini zaten sorgulamıyoruz. Sadece bu böyle.
Tamam.
Bu bir de.
Tamam.
Geçelim diğer soruya.
Geçiyorum. Şöyle söylemek istiyorum. Siz hani
Konu hakkında bir şey söylemek istiyor. Hani grupça bu korsanı bir değerlendirmek istiyor anladığım kadarıyla.
hayır, benim demek istediğim sadece o bilgiyi vermek. Böyle bir din var hakikaten.
Var.
Evet.
Olabilir. Ama bana göre yok.
Yani yalan değil. Tamam, size göre yok. Onu demiyorum. Siz korsan teknoloji yazılım hakkında konuştunuz. Şu an e, hani
Yok, kayıt dışı ekonomi hakkında da konuştum. Daha detaylı.
ya birçok arkadaşlar sanat için konuştu, siz teknoloji için.
Denetim, bunun denetim, denetilemeyeceğini, denetimde sıkıntı olacağını, kayıt dışı ekonomi Türkiye'nin en önemli ekonomik sorunlarından bir tanesi oldu.
Ben hatırlıyorum sizin konuştuklarınızı. Ben konuşan insan
Saymam saydırır o yüzden.
Efendim?
Saymam saydırır o yüzden.
Bence de. Ee, şu Turkcell'den bahsettiniz.
Muhalefet.
Turkcell'in ucuzlamasının sebebi de bizim ona verdiğimiz çok para değil, onun rakiplerinin çıkması. Bu, bu, bu
Evet, doğru.
Bir tanesi o.
marka söylememe gerek yok. Onlar çıktı ve rekabet ortamı olduğu için düştü.
Pazar ekonomisi.
Müşteri sayısı arttı vesaire.
Ayrıca e, Ar-Ge mühendisleri çalıştığı zaman bir şeyin patentini alıp yeni bir şey ortaya koyduğu zaman mühendis bireysel olarak kazanmıyor, firma kazanıyor. Yani bu mühendis ortaya koyarken ben bunun patentini alayım, para kazanayım değil, ben teknolojiye yeni bir şey katayım.
Peki sanatçı aç mı yaşasın?
İnsanlar sanatçı. Sanatçının zaten korsandan bir beklentisi yok. Birçok sanatçı internete eserini koyuyor, bedavadan bunları yayınlıyor ve turnelerden para kazanıyor.
Sana korsan bir set alacağım.
Ben sadece şunu sorayım o zaman.
Korsan dininin mensubu.
Hayır, ben korsan dininin mensubu
Galiba, galiba.
Yaymaya çalışıyorum.
değilim.
Şimdi lafınızı balla keseceğim.
Hayır.
Jürimiz hazır.
Şöyle.
Dolayısıyla siz buna dışarı devam edin.
Son bir şey sorabilir miyim?
Son bir dakika.
Korsan yazılım kullandınız mı, kullanmadınız mı?
Ben, ben mi?
Evet, üçünüz de, üçünüz de soruyorum.
Ben kullanmadım.
En büyüklerin hepsini orijinal kullanıyorsunuz.
Ben kullanmadım. Ben kullanmadım.
Bilgisayarınızda kullandınız mı?
Windows orijinal. Soru sormayalım.
Ben size bağlanacağım.
Gerçek bir
Abi iddiaya girdim, kazanmamız lazım.
Hadi.
Kazandık zaten dedik.
Hazır mıyız? O zaman şimdi artık
Gözde, Gözde Başkanım. İyi, iyi yani.
Evet, bir sonraki turnuvaya hazırlık ediyoruz.
Potansiyel yüksek.
Aynen öyle. Ee, J C I Kocaeli ve J C I İzmir'in yarışmış olduğu turnuvanın sonucunu açıklamak üzere J C I Türkiye'den takım arkadaşım Varol'a bağlanmak istiyorum. Bravo, önce bir alkış.
Evet.
Her iki takıma da e, göstermiş oldukları performans dolayısıyla da büyük bir alkış rica edeceğim.
Arkadaşlar her iki takımı da ben cesaretlerinden dolayı kutluyorum. Bu organizasyona da ciddi katkı sağladıklarını düşünüyorum. Çünkü kış zirvesinde münazara ve e, debate'ler, public speaking'ler e, işin en önemli kısmı. Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. E, değerli jüri arkadaşlarım ve ben değerlendirme yaptık. E, ve üç sıfır olarak kazanan takımı açıklıyorum. Muhalefet.
Onu söylemenize gerek yok.
Arkadaşlar geri gelelim şöyle.
Abi abi.
Bulduk mu? Şey? Yok yok yok. Doğru.
Zor da abi. Ama abi.